Selin. Selin. Mendi.
Beter.
Günaydın.
<laughs>
<laughs> Gitme gitme. Selin. Hadi kalk.
Zorunda mıyım?
İşte böyle. Al bakalım. Geç bunu.
Ay, bu ne ya?
Şu haline iyi gelecek bir şey. Hadi iç. İç dedim. Hadi.
Ya ne kızıyorsun ya? Zaten başım ağrıyor.
Ya kızmıyorum. Tamam. İçer misin Selin? Lütfen.
Ay, çok kötü. Demir. Şimdi çıkaracağım. Çok kötü.
Amaç o zaten.
Ne? Ay. Ay Demir al şunu.
Peki. Hadi kalk. O zaman banyoya. Hadi bakalım.
Oo. Oo.
Döndü değil mi?
Şuram bak.
Tam orası mı? Oraya doğru içmişsin o zaman. Öyle mi demek lazım? Oo. Geçti geçti. Hadi gel. Ölmeden banyoya gidelim. Başın ağrıyor mu?
Hı hı.
Tamam sen bir kendine gel. Sonra duşa gir. Ben aşağıda kahvaltı hazırlıyorum.
Tamam.
Günaydın. Kendine gelebildin mi?
Ay duş iyi geldi ama yeşil içecek için aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Otur hadi. Ağrıyor tabii.
Ama var ya çok kötü. Kafam kazan gibi.
Hadi bir şeyler ye. Sonra bol bol su içeceksin. Olmazsa ağrı kesici alırsın. Ama en hafifinden. Hadi başla.
Demir.
Hı.
Dün gece ne oldu?
Yok artık.
Ya of. Zaten utanıyorum. Ben dün gece kaçta geldim?
Ne demek kaçta geldim? Bayağı birinci tekil şahısla soruyorsun yani.
Yalnız gelmedim mi?
Hayır tabii ki.
Demir ben asla böyle bir şey yapmam. Sen kesin bir şeyleri yine yanlış anlamışsındır. En fazla eve bırakmıştır.
Ki? Ya Selin sen en son ne hatırlıyorsun? Bana bir söyler misin?
Yemeğe gitmek için hazırlanmıştım. Evden çıktım.
Sonra?
Sonra...
İçkiyi fazla kaçırmışsın. Dönememişsin. Ben gelip aldım seni.
Demir,
Hı.
sen çok güzel bir adamsın.
Gelip seni aldığım için mi?
Ekildiğimi bildiğin halde yüzüme vurmadığın için.
E sen bayağı hatırlıyorsun her şeyi. Şurada bana nasıl eziyet ettiğini de hatırlıyor musun?
Ama sen onu hak etmiştin. Zamanlaması pek hoş olmadı ama.
Bu arada ekilmedim. Benimle buluşacağını sanıyordum. Öyle de oldu. Ama bu kadar. Dün geceden sende sadece bu kalsa olur mu?
Tamam. Bana kalan o. Sana kalanlar ne olacak peki?
Bir düşünelim. Dün gece çok güzel bir kadınla yemek yedim. Ayrı masalarda. Sonra bir daha o kadınla ayrı masalarda oturmak istemediğime karar verdim. Bana kalan da bu. Hadi suyunu iç. Başının ağrısına iyi gelir. İçiyor musun o suyunu Selin? Hepsini iç, hepsini. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.